Kimya 12. sınıf 2. dönem 1. yazılı senaryosunu çözüyoruz örnek senaryoda. Bakalım neler var. Diyor ki birinci soruda yukarıdaki açık formülü verilen moleküldeki numaralandırılmış karbon atomlarının hibritleşme türlerini gerekçesiyle birlikte yazınız. Şimdi hibritleşmeye bakarken gençler ne yapıyorduk? Karbon atomları için tabi burada birinci karbon atomu için bakın ne yapmış? Bir tarafa çiftli bağ yapmış. Bir tarafa hidrojen, bir tarafa da bir diğer hidrojenle yapmış. Şimdi biz burada ne yapıyorduk? Doğrultu sayıyorduk. Bizim karbon atomumuzun kaç tane doğrultusu var? Birinci doğrultu, ikinci doğrultu, üçüncü doğrultu. Üç tane doğrultu var. Bunlardan bir tanesini S diyeceğiz. Diğer iki doğrultuya da P diyeceğiz. Ve sp2 hibritleşmesi yapmış olacak bizim karbonumuz. Bir diğer ikinci karbona bakalım. Bu birinci karbon. İkinci karbona baktığımızda ikinci karbonda da aynı senaryonun olduğunu görüyoruz. Bu tarafa doğru bağ yapmış bu sefer. Bir tarafa, bu tarafa. Yine ikinci karbonumuzun da 3 tane doğrultu var. 1, 2, 3 yön var. Dolayısıyla bunun hibritleşmesi de sp2 hibritleşmesidir. Üçüncü karbonumuza gelelim. Orada da 3 numaralı karbon. 1, 2, üçlü bağ yapmış bir tarafa. Diğer tarafa da ikili bağ yapmış. Ve burada da gördüğünüz üzere iki doğrultusu olduğu için biz karbonumuzun şuraya 1, 2 doğrultu olduğu için bunlardan birine S, diğerine P diyoruz. Ve toplam iki doğrultudan dolayı SP hibritleşmesi yapmış olacak. Dördüncü karbonda da aynı şey söz konusu. 4 hemen yazalım. Karbon. Bu sefer dördüncü karbonun bu tarafa doğru bir üçlü bağ var. Bu tarafa doğru tekli bağ var. Beşinci karbona bakalım. Şimdi biraz aşağıya indik. Beşinci karbonda da 1, 2, 3, 4 tane doğrultu var. Dolayısıyla buradaki 1, 2 doğrultu dolayısıyla buna S, P demiştik. Burada 4 tane doğrultu olduğu için 2, 3, 4 bir tarafa, bir tanesi S, geri kalanları da P oluyor ve toplam sp3 hibritleşmesi yapmış oluyor diyoruz. Burada biz bunu şöyle de yapabiliyorlar. Sigma bağ sayısı. Mesela buradaki karbonun kaç tane sigma bağ? 4 tane sigma bağ var. Sigma bağlarından diyor ki bir tanesi S, geri kalan 3'ü yani N-1 tane de P yapar diyor. Böylece sp3D de yapabiliyor ama biz burada en kolayı doğrultu saymak. Tabi burada şuna da bir parantez açarsak Eğer doğrultu sayarken sadece yaptığı bağ değil, mesela su örneğinde olduğu üzere 1, 2, 3, 4, görün 4 tane de elektron vardı. 2 tane ortaklanmamış. Burada kaç tane doğrultu sayacağız? Tabii ki de elektronları da 1, 2, 3, 4 doğrultu sayacağız ve burada da sp3 hibritleşmesi olduğunu söyleyeceğiz. Hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruda C5H12 bileşiğinin zincir dallanma izomerinin tamamının yarı açık formüllerini yazınız demiş. Şimdi C5H12. O zaman 5 tane karbonumu ben koyuyorum. 3, 4, 5 karbon koydum. Şimdi ilk önce düz zincirli olanı yazacağız. C3 tane hidrojen. Yarı açık dediği için ne yapıyorum? Hidrojenleri açmadan yanına yazıyorum. 2, 2 ve 3 hidrojenimi koydum. Bakıyorum burada 3. Zaten CN H 2N artı 2 formülüne uyduğuna göre de bu bir alkandı. Bunu adlandırırken de kısaca buna ne diyebiliriz? Pentan. Ve nasıl pentan bu? N pentan, yani normal düz zincirli pentan diyebiliriz. Şimdi dallanmalarını yapmaya çalışalım. Bizim bir tane karbon, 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 4 tane karbonu koydum. Bir tane dal yapmak istiyorum. Şimdi bakın buraya yazarsam zaten yine ne olur? Uzun zincir olmuş olur. Herhangi bir dal olmaz birinciye bağladığımda. O yüzden ne yapmam lazım? En kötü ihtimalle ikinciye bağlanmam lazım. CH3 dedim. Toplam karbonların bağını 4'e tamamlıyorum. CH3, CH2 ve CH3 oldu. Bu bir tane dalı olan bizim molekülümüz oldu. Ve adını şöyle yazabiliriz. Numaralandırma verirken nereden veriyoruz? Dallanmanın olduğu yere yakın yerden başlıyoruz. 3, 4 ve bunun adı da 2 metil 4 karbonlu olduğu için bütan adını veriyoruz. Şimdi ben eğer bir tane daha yazalım. Şöyle CH3, şöyle CH2, CH, CH3. Bakın şimdi burada ben dalı bir tane sağa kaydırmış olsam, şuraya bağlamış olsam ne olur bu? CH3'ü bağladım. Bakın bu sefer numaralandırmayı nereden vermeliyim? Yine dallanmanın yakın, buradan değil, dallanmanın yakın olduğu yerden 1, 2, 3, 4 vereceğim. Dolayısıyla ikinci karbona bağlı olduğu için yine bu ne olacak? 2 metil bütan olacak. Yani bu izomer değildir. Bu birinci izomerimiz, bu ikinci izomerimiz. Bu ikisinin aynı olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu farklı bir izomer değil. Sonra geldik üçüncüye. Üçüncüde ne yapabiliriz? Yine 1, 2, 3 bu sefer karbonu yan yana koyup bir metili yukarıya bağlamak istiyorum. Bir metili de aşağıya bağladım. CH3 ve CH3 oldu. Ve bunun adı, şimdi numaralandırma yine 1, 2, 3 diye verdim. 2, 2 dimetil propan. Ve böylece aslında izomeri olayını tamamlamış olduk. Çünkü başka bir alternatifimiz yok. Şöyle bir tane hemen çizmeye çalışayım. Diyelim ki karbon, karbon, karbon 3 aldık. Bu burada kalsın. Şunu buraya alalım. Ya da ikisini de buraya bağlasak ne olur hocam derseniz. Bakın CH3'ü bağlarsam yine uzun zincir alacağım. Şimdi bakın şu uzun zincir en yakından numara yapacağım. 1, 2, 3. Yine ne oldu? 2 metil bütan oldu. Dolayısıyla bunun başka bir izomeri yoktur. Burada 3 tane izomeri vardır. C5H12. Evet, üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda bize cis-trans ya da cis-trans izomeri ile ilgili, geometrik izomeri diyorduk, hatırlarsınız buna. Diyor ki cis-trans izomerli alkenlerde ikili bağ karbonlarına bağlı atom ya da atom gruplarının konumlarına göre oluşabilen izomerlik türüdür. Şimdi burada iki tane karbon arasında bir kere ikili bağımız olacak. Birinci koşulumuz. İkincisi de buradaki karbonlarımıza ne yapmış? Bakın şöyle biraz büyütelim. Cis-trans izomeri gösterir. Evet, bakın şurada cis'in C'sini görebiliyoruz. İzomeri gösteriyor. Aynı karbona iki tane aynı bağlı olmadığı sürece sıkıntı yok. Yine burada cis ya da izomeri gösterir. Burada B'ye göre de bakabilirdiniz cis'e. Buraya bakıyorum. Burada cis trans izomeri göstermez. Neden göstermez? Çünkü aynı karbona aynı grup bağlı olmaz. AA bağlı olmayacak. Aynı karbona farklı grupların bağlı olması gerekiyordu. Bu yüzden göstermez. Burada da cis trans izomeri göstermesi sebebi 4 farklı grup var. Biz bakın burada AA'ları cis aldık. Mesela trans olması için ne olması gerekir? Diyelim ki C, buraya A bağlarım. Buraya da B, işte buraya B, buraya A bağladım. Bu sefer de ne olur? Bakın karşıya geçiş, transit yol, cis trans var. Oradan geliyor aslında trans, karşı geçiş var. Ve trans izomeri olurdu. Burada dördü de birbirinden farklı olduğu için hangisiyle hangisini alacağız? O da belli değil. O yüzden burada da cis trans izomerliği yok. Şimdi hemen şeyimize bakalım, molekülümüze. 2 metil 2 penten demiş. Öncelikle bir penten olması için beşli bir karbon Çiziyorum. 5 karbon. 2'de N var. Yani çiftli bağ var. İkinci karbona çiftli bağ koydum. 2'ye de metil bağlı. Şuraya da CH3 bağladım. Şimdi karbonlarımın yanına 4 bağ tamamlayacak kadar hidrojen koyuyorum. Bunu zaten 1, 2, 3, 4 tane bağ olduğu için buna gerek yok. Şuna 2 hidrojen koydum. Buna 2 hidrojen ve buna da 3 hidrojen koydum. Şimdi cis trans izomerini alırken biz ne yapıyorduk? Çift bağlı iki karbonu seçiyorduk. Bizim temelimiz bu olacak. Bakın buradaki karbonlardan bu karbon ve şu karbon. Yukarıdaki gibi açık şekilde yazarsam CH3, CH3. Şimdi bu karbona ne bağlı? Bir tarafa hidrojen bağlı, diğer tarafa da C2H5 bağlı. Şimdi burada biraz daha görmeniz kolay olsun diye bunu yazdım. Bakın buradaki karbonumuza aynı iki grup bağlı. Yani metil bağlı CH3, CH3. Dolayısıyla burada cis trans izomeri göstermez. Cis trans izomerliği yok diyoruz. Sebebi de aynı karbona aynı iki grup bağlanmış olması. B'ye gelelim. B'de bize ne diyor? Dikloroeten diyor. 1,2 dikloroeten. Önce bir eteni çizdik. 1'e klor, 2'ye klor bağladık. Dolayısıyla hidrojen sayısı tamamlamak için şunu direkt yazayım. Hidrojen yaptık. Burada karbonu 4 bağ yapmak için zaten hidrojenle tamamladım. Bakın ne var? Cis trans izomeri var. Burada cis trans izomeri var. Cis trans da deniyor da cis ağzımız öyle izomeri vardır. Diğerine geçelim bakalım. Diyor 3 etil, 2 metil, 2 penten. Önce bir 2 penteni bir iskeleti çizelim. 5 bağlı, 5 karbonlu pardon. 2 de çiftli bağ var. 2 penten olması için. 3'e etil bağlı. 1, 2, 3.'ye C2, H5 etil bağlı. İkinciye yine metil bağlı. Pardon, ikinci şurası. İkinciye metil bağlı. CH3 bağlı. Şimdi karbonların sayısını, bağ sayısını 4'e çıkarmak için bağlantı kurdum. C H2, CH3. Şimdi bunu biraz az önceki gibi düzenlersem. Şimdi burada bakın 1, şurada CH3 bağlıydı. Şurada yine CH3 bağlı. Zaten bizim burada cis trans izomer olma şansını kaybetti. Çünkü aynı karbona aynı grup bağlı. Şuna bakalım. C H2CH3 bağladığımda C2H5 bu tarafa, bu tarafa da C2H5, işte yine bir tanesinde bile yeterken ikisinde de aynı grup var. O zaman burada da cis trans izomeri yok diyoruz. Evet. Son soruya geçelim. Bakalım ne demiş burada. Bir metin vermiş. Bu metinde adı geçen aromatik bileşiklerin formüllerini yazınız demiş. Aromatik bileşiklerin formüllerini yazmamızı istiyor bizden. Hemen okuyalım. Günümüzde aromatik kavramı sadece güzel kokulu bileşikler anlamında değil, belirli ve ayırt edici özelliklere sahip anlamında kullanılmaktadır. Aromatik bileşiklerin temel fiziksel ve kimyasal özelliklerini belirleyen benzen halkasıdır. Evet, benzen. Birinci zaten aromatik bileşiklerin temeli demiştik. Benzen halkasını şöyle benzen halkasını çizdik. Bu benzen. C6H6 idi. Daha sonra diyor örneğin naftalin. Yine naftalin de nedir bizim aromatik bileşiklerimizden birisidir. Şöyle de iki tane benzen halkasının yan yana durması gibiydi. Şu şekilde naftalinimiz. Ki benzen dedi zaten çizdik. Halkasından iki benzen halkasından oluşur. Oda koşullarında katıdır. Toluen. Evet. Toluen, benzen demiş, onu yazdık. Şimdi tolueni yazalım. Hemen şöyle bir benzen halkasına CH3 bağlı olduğunda ne oluyordu? Bunun adı toluen. Ve benzen halkasına metil grubu bağlanmasıyla oluşur. Ki burada da zaten bize hepsini tarif ediyor. Direkt nasıl yazacağımızı. Tolueni yazdık. Bağlanmasıyla oluşur diyor. Kolay tutuşabilen bir sıvıdır. Benzen için söylüyor. Fenol. Hemen yazalım. Fenol neymiş? Benzen halkasına hidroksil grubu bağlanmasıyla oluşur demiş. Zaten hemen bir benzen halkasını yine çiziyorum. Ve benzen halkasına bir hidroksil grubu bağlıyorum. Bu da ne oluyor? Fenol oluyor. Oluşur. Zayıf asit özelliği gösteriyor. Anilin şimdi sırada. Benzen halkasına amino grubunun bağlanmasıyla oluşur demiş. O zaman bir benzen halkasını tekrar çiziyorum. Ve buna bir NH 2. Yani amino bağlıyorum ve buna da ne diyoruz? Anilin diyoruz. Boya sanayinde çıkış maddesi olarak kullanılıyormuş. Bizim bu madde en son anilimiz. Burada neyimiz oldu? Benzen, naftalin, toluen, fenol ve anilini sormuş olmuş. Başka da zaten yok. Bakıyoruz. Diğer başka da sayfa yok. Evet. Yazılı örnek senaryo bu kadardı. Buraya kadar gelip dinlediyseniz teşekkür ediyoruz. Sınava başarılar.